Merhaba arkadaşım. Şimdi logaritmanın 3. dersindeyiz. Doğal logaritmik fonksiyonu öğreneceğiz. Tabi bunun için önce öğeler sayısını bir görelim. Şu e sayısı 2,71, 82, 81 tık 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 gider. Hiç tekrarlanmadığı için ve sonu gelmediği için bir irrasyonel sayıdır. Bu e sayısını alıp artık taban olarak kullanacağız. Bu bize doğal logaritmik fonksiyonu verecek. Şu yani fx eşittir logaritma e tabanında x olduğu zaman buna doğal logaritmik fonksiyon diyeceğiz ve bunu ln x ile göstereceğiz. Yani ln x fonksiyonu e tabanında bir logaritmadır. Şu şekildedir, tamam mı? Bunun özel gösterimi vardır. Ln x. X x'tir. E tabanı yazılmaz. Hani onluk tabanda gizliydi yazmıyorduk ya. Ln'de de gizli bir e tabanı var, yazılmaz. Hemen bununla ilgili örnek çözeyim. Aynı logaritmanın özellikleri burada da geçerli tabi. Mesela ln parantez içerisinde 1 artı ln x eşittir 1 ise x nedir? Bu logaritmik denklemi çözmek için üstel fonksiyon haline getiriyorum. Burada gizli bir e tabanı var mı? Evet. O zaman e üzeri 1 şu içerideki kısma eşittir. Yani 1 artı ln x eşittir e üzeri 1'dir. Yani e üzeri 1 e demektir. Şu 1'i karşıya hop eksi diye attım. Ln x ne oldu? E üzeri eksi 1 oldu mu? Oldu. Şimdi yine bir ln fonksiyonu var. Ne yapacağım? Yine üstel fonksiyona çevireceğim. Üslü fonksiyon şekline çevireceğim. Ne yapıyorum? Gizli bir e tabanı var değil mi? Bu e'nin e eksi birinci kuvveti, bu sonuç üst oluyordu. X'e eşit oluyor. Yani e üzeri e eksi 1 sonuçta x'e eşit olur. İşte x sayısı e üzeri e eksi 1'dir. Buraya x yerine e üzeri e eksi 1 yazarsanız sonuç en nihayetinde 1 çıkacak. Tabii şunu söyleyelim. X yerine e yazdığımız zaman ya da şöyle bir görüntü ortaya çıktığı zaman ln e. Ln e'nin cevabı nedir? Bu e tabanında e olduğu için taban ve bu fonksiyon aynı olduğu için ne olacak? 1 olacak. Bunu da biliyoruz değil mi? Logaritmada hani logaritma 5 tabanında 5 1 ise burada da e tabanında e yine 1'dir. Yandaki örneğime geçiyorum. Burada demiş ki e tabanında, yani e bir taban olduğu zaman ln x karede üst olduğu zaman sonuç 4 oluyor ise burada x değerlerinin toplamı kaçtır? Bunu sağlayan x değerlerini bulacağım. Şimdi şunu hatırlatayım sana. Diyelim ki 3 üzeri logaritma 10 tabanında, pardon 3 tabanında diyelim 5. Bunun cevabı şu taban ve bu taban ikisi de 3 olduğu için direkt 5 oluyordu. Hatırladın mı? O zaman aynı mantık burada da var. Ln e tabanındadır. Buradaki taban da e. Ln logaritmanın tabanı da e ise sonuç direkt x karedir. Buradan x kare eşittir 4 diyeceksin. X kare 4 ise x ne olabilir? Hocam 1'e 2 olur. 1'e eksi 2 olur. 2 tane kök vardır. X yerine 2 de yazsan 2'nin karesi 4'tür. Eksi 2 de yazsan karesi 4 olacak. Sana aha bu sonucu verecek. Diyor. Bu kağıdı uçuruyorum. Ln'den devam edelim. Güzel bir ln denklemi vermiş. Karışık bir şeyler. X nedir?
Bakıyorum bakıyorum. Şurada çarpma var, gördün mü? Ne yapabilirim? Hocam çarpmayı toplama diye bir ayıralım. Güzel. Bunu ln 3 artı ln e diye ayırdım. Eşittir 1 artı. Bak şimdi. E üzeri ln x. Şu ln e tabanında x değil midir? Evet. Bu taban e, bu taban e. İkisi aynı olunca bu direkt sonuç olmuyor muydu? Oluyordu. Burası direkt x'tir. Çok güzel. Bu ikinci dersin en son sayfasında anlattığım özellik. Tamam. Şuraya geldikten sonra hocam ln e. Ln e 1 olması lazım. E tabanında e olduğu için süper. Buradaki 1 buradaki 1'i götürdü mü? Götürdü. Sağda x kaldı. Solda ln 3 kaldı. İşte x'in cevabı ln 3'müş. Yani x ln 3'e eşitmiş. Tamam. Bu kadar. Burada biter yani. Burada tekrar bir şey yapmana gerek yok. E tabanında 3'tür. Bunu üslü sayıya çevirmek istersen e üzeri x 3'e eşit olur. Ama bize x'i sorduğu için x eşittir ln 3 diyoruz. Bu da bitti. Bunu da atıyorum. Arkadaki örneğe geçelim. X ln 6 olduğuna göre x sayısının tam kısmı kaçtır? Yani x sayısı küsuratlı bir sayı. 2,863 gibi ya da 5.2 gibi bir şey. Bana o tam kısmı, tam sayılı kısmı soruyor. Bunu nasıl bulabilirim diye düşünüyorum. Ln 6'yı kullanmalıyım. Ln 6'yı acaba nasıl kullanabilirim? 6 sayısını inceliyorum. Arkadaşlar 6 sayısı e sayısından büyük mü? Büyük. E çünkü 2,7 idi değil mi? E kare sayısı 2,7'nin karesini yapar, yaklaşık 7 nokta küsür. 7'li bir şey yapıyor. O zaman 6 e kareden de küçüktür. Güzel. Şimdi hocam niye e'yi kullandınız diyebilirsiniz. Bak ln fonksiyonuyla uğraşıyorum. Tabanım e olduğu için e'leri kullanıyorum. E kare 6'dan büyük. İstersen 2.7'nin karesini al. 6'dan büyük olduğunu göreceksin. Zaten 2.7 de 6'dan küçük. Şu eşitsizliği sağladıktan sonra her tarafın logaritmasını alıyorum. E tabanında logaritmasını alıyorum. Yani ln'ini. Ln e. Ln 6. Ln e kare oldu mu? Süper. Bak şimdi ln e nedir? 1. Ln 6. Ln e kare nedir? Şu iki başa çarpı olarak gelir. Buradan silinir. 2 çarpı ln e oldu mu? Oldu. Peki ln e nedir? 1. Yani 2 çarpı 1'den buradan da 2 geldi. Bak ln 6 1 ile 2 arasında bir sayı. O zaman ne olabilir? 1 virgül tıkır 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 bir şey olabilir. Bana zaten ne diyor? X sayısının tam kısmı kaçtır? Tam kısmı 1'dir. Bitti. Cevap 1 arkadaşlar. 1 diyeceksin. Çünkü arkasını bilmiyoruz. Arkasını bilmemize de gerek yok. Tam kısmını sorduğu için tam kısmı 1 diyoruz. Uçuruyoruz. Geldik logaritmik fonksiyonun en geniş tanım kümesine. Bir logaritmik fonksiyon nerede tanımlanır? En geniş tanım aralığı nedir? Logaritma a tabanında hx gibi bir logaritmik fonksiyonum var.
Bunun kuralı şu arkadaşım. Hem bu hx fonksiyonu sıfırdan büyük olacak hem de a tabanı sıfırdan büyük olacak. Tamam mı? Yani hem hx pozitif hem de a pozitif olmak zorunda. Hx'i de sıfırdan büyük yapacaksın, a'yı da sıfırdan büyük yapacaksın. Virgül, bir de ayrıntı var. O da şu. Bu a sayısı 1 olamaz. Yani bir tabanı olmaz logaritmada. Logaritmaya bir tabanı yazamazsın. İşte şu, bu birinci bilgi, bu ikinci bilgi. Bu ikisini kullanaraktan en geniş tanım kümesini bulacağım. Logaritma x eksi 1 tabanında 15 eksi 3x fonksiyonun en geniş tanım kümesi nedir? Ben ne öğrendim şimdi? Şu içerideki fonksiyon sıfırdan büyük eşit olacak. Yani 15 eksi 3x'im sıfırdan ne olacak? Büyük olacak. Şu kalemi bir değiştireyim, yenisini alayım. Büyük oldu mu? Oldu. Bu eksi 3x'i karşıya artı diye attım. 3x 15'ten küçük olacak. Her iki tarafı 3'e böl. X 5'ten küçük olacak. Bunu bir kere al. Buradan bunu öğrendim. Daha sonra hocam şu taban da sıfırdan büyük olmalıydı. Süper. Yani x eksi 1 de sıfırdan büyük olmalı. Bu eksi 1'i karşıya artı diye attım. X 1'den de büyük olacak. X 5'ten küçük olacak. 1'den büyük olacak. Yani x sayın senin ne olacak? 1, 5 açık aralığında olacak. Hani şöyle yaptım. X 1'den büyük, 5'ten de küçük. Hocam bir şey unuttuk. Burası da 1 olmayacaktı. Bak şu taban 1 etmemeli. Burayı 1 yapan değeri nedir? X'in 2 olması. O zaman x yerine 2 veremezsin. Çünkü tabanın 1 olmayacak. X'e 2 veremeyeceğim için şu aralıktan 2'yi çıkaracağım. Eksi 2 noktası diyorum. Sayı doğrusunda göstermek gerekirse 0 ile 5 arasında, pardon 1 ile 5 arasında değerler alabilir ya x. Ama bu aradaki x'in 2 değeri buraya konduğunda tabanı 2 eksi 1'den 1 yapar. O da uymaz. Dolayısıyla buradaki 2 noktasını çıkarıyorum. Şu aralık 1-2 aralığı ve 2-5 aralığı. İster bunu bu şekilde yaparsın. İstersen de 1-2 aralığı birleşim 2-5 aralığı dersin. İkisi de doğru cevap olur. Bu açık aralık olduğu için 2'yi almıyor, tamam mı? 2 dahil değil. Diyor. Başka bir örneğine geçiyorum. Bu örnek daha güzel hocam. Biraz daha karışığa benziyor. İkinci dereceden bir denklem var. Ne biliyorum? Bu ikinci dereceden denklem x kare eksi x eksi 12'ye sıfırdan büyük olacak. Pozitif. Önce bunu uygulayayım. Bir de şunu biliyorum. 2 eksi x de sıfırdan büyük olacak. Bir de şunu biliyorum. Bu 2 eksi x de 1 olmayacak. Bunu 1 yapan değer nedir? X'in 1 olması. 2 eksi 1 1 yapar. Demek ki x 1 olmayacak. Şunu not ediyorum. Geliyorum buraya. Bu denklemi çözerken çarpanlarını ayırıyorum. Eksi 4'e 3 çarp eksi 12 topla eksi x. Demek ki bu x eksi 4 çarpı x artı 3 büyüktür 0'mış. Buradaki kök nedir? 4.
X'in 4 olması, buradaki kök nedir? X'in eksi 3 olması. Bu x1, bu x2. İsterseniz hemen grafiğini de çizeyim onu. Durun hocam şurayı da bir çözelim. Peki bu eksi x'i karşıya artı x diye at. 2 ne olacak? X'ten küçük olacak. Pardon, x 2'den küçük olacak. 2 x'ten büyük olacak. İlk öğrendiğim şey bu. İkincisine geliyorum. Bunu çözmek için hemen grafiğini çiziyorum, tablosunu. Köklerim eksi 3 ve 4. Şimdi x kare pozitif olduğu için artı eksi artı diyorum. Benden ne istiyor? Bu denklemin sıfırdan büyük olmasını, pozitif olmasını istiyor. Yani pozitif kısmı almalıyım. Şuraları. Eksi sonsuzla 3 aralığı. Bunu da sayı doğrusuna gösteriyorum. Eksi sonsuzdan eksi 3'e kadar gel. Eksi 3 boş. Sonra 4'e gel. 4 de boş. Dahil değil. Çünkü eşitlik yok. Benden demiş ki eksi 3'ten küçük olsun. X'leri ya buradan al ya da 4'ten büyük olsun. Buradan al. Tamam. Sonra buradan yukarıdan bunu öğrendim ama şu denklemden de x'in 2'den küçük olması gerektiğini öğrendim. Aynı tablo üzerinde diyor ki x 2'den küçük olsun. Peki bu ikisinden hangisini deneyeceğim? Mor çizgileri mi takip edeceğim, yeşil çizgiyi mi? Tabii ki her ikisinin kesişimini alacaksın. İki denklem bir arada isteniyorsa kesişim alınır. Kesişime dikkat et. Eksi 3'ten küçük kısım her iki renkte var. Ama bu renk sadece mor kısımda var. Yeşil bu bölgede yok. Yeşilin istediği bölge 2'den küçük. Morun istediği bölge eksi 3'ten küçük, 4'ten büyük. Kesişim şurasıdır. Nerede benim yeşil rengim? Yok pardon. Mavi rengim buradaymış. Şurası arkadaşım her ikisinin istediği yer. Yani eksi 3'ten eksi sonsuza kadar. Eksi sonsuz eksi 3 aralığı ikisinin kesişimi olduğu için alınır. Fakat x 1 olmayacak. 1 zaten burada kaldığı için ikisinin kesişiminde değil, çıkarmana gerek bile yok. Çünkü bu aralıkta değildir. İşte çözüm kümen ya da tanım kümen eksi sonsuz eksi 3 açık aralığı diyor. Fırlatıp logaritmik eşitsizliklere geliyorum. Göremedim başlığı. Şimdi gördüm. Logaritmik eşitsizlikler. Burada ne yapacağız? Burada logaritmadaki a tabanı benim için çok önemli bak. Eğer ki bu a tabanın birden büyükse, tamam mı? Logaritmik eşitsizlikte eşitsizliğin yönü değişmez. Yani fx büyük olur a üzeri c'den. Bu a tabanında c'dir değil mi? A üzeri c küçük olur. Fx fonksiyonum yine büyük olur. Bak yön değiştirmedi. Eğer ki yine dediğim gibi a birden büyükse eşitsizlik yine yön değiştirmez. Fx küçük olur a üzeri c'den. Bak küçük tarafta fx, hala fx küçük tarafta. Tabii bu fonksiyon biraz önce öğrendik, sıfırdan büyüktü zaten. Onu da istersen dahil edebilirsin bu şekilde.
Peki a sayımız zaten doğal olarak sıfırdan hep büyüktü. Ama 0 ile 1 arasındaysa, yani birden büyük değil 0 ile 1 arasındaysa ne olacak? O zaman tek değişen şey şu: eşitsizlik yön değiştirir. Yani a üzeri c yazdığın zaman fx burada büyükken artık küçük olur. Ve tabii ki bu fonksiyon her zaman sıfırdan büyük olacağı için 0 ile a üzeri c arasındadır. Yine a 0 ile 1 arasındaysa, yani birden küçükse sıfırdan büyükse bu küçüklükte de eşitsizlik yön değiştirir. Fx burada küçükken burada büyük oldu. Fx büyüktür a üzeri c. Yani şu karışık şeyden senin anlayacağın şu genço. Diyeceksin ki a'ya bakacaksın. A birden büyük mü? Eşitsizlik yön değiştirmez. A birden küçük mü? O zaman eşitsizliği yön değiştireceksin. Bu kadar. Hocam pek bir şey anlamadım. Bak şimdi teorik kısımda daha güzel anlayacaksın. Pardon. Bu teorikti. Pratikte daha güzel anlayacaksın. Fırlatıyorum. Pratik bir örneğini çözüyorum. Logaritma 5 tabanında x artı 4 2'den büyükse bunun çözüm kümesini bulalım. Bak a yani tabanın birden büyük mü? Büyük. O zaman ne öğrendim? Eşitsizlik yön değiştirmeyecek. Yani x artı 4 şunu çözerken 5 üzeri 2 oluyor değil mi? Şu üst oluyor, bu taban. 5'in karesi oluyor. Eşitsizlik yön değiştirmeyeceğine göre bu fonksiyonda yön değiştirmeyecek ve böyle kalacak. İşte bunu çözeceksin. Yani x artı 4 büyüktür, burası 25 olacak. X büyüktür 4 karşı x olarak at 21. Çözüm kümen x'in 21'den büyük olma durumu. Yani şu 21 pardon 20 kafa karıştı. 21 sonsuz açık aralığı diyebilirsin. Bu. Geliyorum arkadaki örneğe. Pardon, yandaki örneğe. Burada ne yapacağım? Aa hocam bakın A 0 ile 1 arasında 1 bölü 2 birden küçük değil mi? Tek değişen şey eşitsizliğin yön değiştirmesi. Yani x artı 1 bu 1 bölü 2'nin 4. kuvveti olacak. Şu eşitsizlik sadece yön değiştirecek. Bu kadar. Eskiden bu tarafaydı. Şimdi bu tarafa. Yani fonksiyon burada küçükken artık büyük olarak görünüyor. X artı 1 büyüktür. 1 bölü 2'nin 4. kuvvetini al. 1 bölü 2'nin 4. kuvveti 16. Bu biri karşıya eksi olarak at. X büyüktür. 1 bölü 16 eksi 1'den en sonunda x büyüktür. Şu çıkarmayı yap. Eksi 15 bölü 16'dan büyüktür. Aha da bu kadar arkadaşım. Bir sıkıntı var mı? Yok hocam. İnşallah yoktur. Bunu da fırlatıyorum. Eşitsizlik iki taraflıysa ne olacak? Değişen hiçbir şey yok. A tabanına bakıyorsun. A tabanım A birden büyük. Güzel. Eşitsizlik yön değiştirmiyor. O zaman şöyle yapıyorum. Bu 3x eksi 1 ne olur? 2 üzeri 3'ten küçüktür. Bak yön değiştirmedi. Aynı şekilde 2 üzeri 1'den büyüktür. 3x eksi 1 2 üzeri 1'den büyük, 2 üzeri 3'ten küçük. Aha da bu. Bu ne yapar? 2. 3x eksi 1. 2'nin küpü 8. Şu eksi 1 her iki tarafa artı diye geçer. Burası 3 olur. 3x artı diye geçtiği için 9 oldu. Daha doğrusu her tarafa 1 ekledim. Her tarafı şimdi 3'e bölüyorum. 1 olur. X olur ve 3 olur. İşte x 1 ile 3 açık aralığına sıkışmış durumda. Bunun çözüm kümesi aha da bu. Güzel. Fırlat. Geç arka sayfaya.
Bu sefer a yani taban gördüğün gibi birden küçük 0-1 aralığında ne olacak? Hocam eşitsizlik yön değiştirecek. İşte bu kadar ya, bir numarası yok. İkisi de logaritma. Taban birden küçük. O zaman içleri kıyaslamam lazım. 2x artı 1 ile x eksi 2'yi kıyaslayacağım. Taban birden küçük olduğu için eşitsizlik yön değiştirecek. Sadece bu. İşte logaritmadaki eşitsizlikler böyle çözülür. Kural budur. X'i buraya eksi atarsan bir tane eksi kalır. Artı 1'e eksi, eksi diye atarsan eksi 3 olur. X eksi 3'ten büyük olacak. İstersen sayı doğrusuna göstereyim. Eksi 3 burada, x buradan büyük olacak. Şurası eksi 3. Şu yazımı da bir düzeltemedim gitti. Yani açık aralığı göstermek istersek eksi 3 sonsuz açık aralığındadır senin ÇK çözüm kümen. Bunu da atalım bakalım arkada ne var. Arkada logaritmanın hangi iki ardışık tam sayı arasında olduğunu bulma var. Ha bu arada arkadaşlar biraz önceki örneklerde anlamadığın yer varsa, biraz hızlı geçtiysem ne yapıyorsun? Hop geri sarıyorsun, tekrar izliyorsun değil mi? Peki. Şimdi hangi iki ardışık sayı arasında olduğunu bulmam lazım benim. Logaritma 2 tabanında 41'in. Bu küsuratlı bir sayı. Düşünüyorum, düşünüyorum. Şu şekilde yapacağım arkadaşım. Diyorum ki logaritmadan önceki hallerini düşüneyim. 41. Bak tabanım ne? 2. Artık 2'nin kuvvetlerine göre düşüneceğim. Hani biraz önce bir örnek çözdüm. E tabanındaydı. E ve E kareye göre kıyaslamıştım 6'yı. 6'yı E ve E karenin arasına koymuştum. Neden E'yi kullanmıştım? Ln'di çünkü. Taban E'ydi. Burada taban 2 olduğu için 41'den küçük 2'nin 41'e en yakın kuvvetini düşünün. 2'nin hangi kuvveti 41'e en yakındır ve 2'den küçüktür? Pardon, 41'den küçüktür. 2'nin 5. kuvveti değil mi? 32 yapar ve 41'e en yakın 2'nin kuvvetidir. Daha sonra 41'den büyük olan ve 2'nin kuvveti olan 41'e en yakın sayıyı bulun. O da 2 üzeri 6'dır. 2 üzeri 6 ne yapar? 64. 41'den büyüktür ve 41'e en yakın olandır. Yani normalde 2 üzeri 7, 2 üzeri 8 de 41'den büyük. Ama onlar çok büyük. Ben en yakınını arıyorum. En dar aralığa sıkıştıracağım ya, onun için. Daha sonra her tarafın logaritmasını alıyorum. Taban 2'ye göre tabii ki. Çünkü 2'ye göre taban alacağım ki bir değer alsın. Logaritma 2 tabanında 2 üzeri 5. Logaritma 2 tabanında 41. Bak istediğim şey çıktı. Aa evet hocam çıktı. Çıkacak tabii, ona göre ayarladım soruyu. Burada da logaritma 2 tabanında 2 üzeri 6. Hepsinde 2 tabanı yaptım ki hem aradığım şey ortaya çıksın hem de şu ikiler bana bir sonuç versin. Burada ne yapıyorduk? Şu 5 başa çarpı olarak geliyor muydu? Direkt buradan sileyim. Bir daha yazmakla uğraşmak istemiyorum. Bu 6 da buraya çarpı olarak geliyordu. Bu da buradan silindi mi? Silindi. Şimdi söyle bakalım Genco. Neyi hocam? Logaritma 2 tabanında 2 nedir? 1. 5 ile çarparsan 5 olur.
Burada ne var? Logaritma 2 tabanında 41. Aynı şekilde logaritma 2 tabanındaki 1'dir. 6 ile çarparsan 6 olur. Gördüğün gibi 2 tabanında 41 5 ile 6 arasında bir sayı. Yani 5 virgül küsuratlı bir şey. Bize o lazım değil. Bize bunun da tam kısmını sorsaydı bu sayı 5 virgül küsürle gittiği için ne diyecektik tam kısmına? 5. Şu soruya gelelim. Logaritma 3 tabanında 30. Bunu da sana ne yapıyorum? Ödev diye yapıştırıyorum. Çözmekten kurtuluyorum. Ödev. Bunu da sen çöz. Cevabını bir yorumlara at bakalım. Ne yapacaksın? 3 tabanında olduğuna göre 3'ün kuvvetleri olarak düşüneceksin. 30'dan küçük olan 3'ün en büyük kuvveti, bir de 30'dan büyük olan 3'e en yakın kuvveti düşüneceksin. Sonra onları 3 tabanında logaritmasını alacaksın. Aynı bunun gibi cevabı bulup yoruma yapıştıracaksın. Oradan da bakalım arkadaşlarına bu kıyasla aynı şeyi bulmuş musunuz diyor. Bunu da atmaya çalışıyorum atabilirsem. Yapış. Hadi lan. Ayrıl da gel. Heh. Ha, bir şey yokmuş ya arkada. Şimdi sıra soru çözümünde demişim. O kadar da uğraştım. Evet arkadaşlar. Soru çözümündeki sorulara bakın. Değişik, farklı ve güzel ve zor sorular sizi bekliyor. Orada görüşelim.